Evet, doğrular gerçekte ölmezler. Bu cümle çok iddialı bir cümle gibi durabilir. Ancak Kur'an'ı bilenler için, Kur'an'ın içinde her gün yüzenler için çok çok mutluluk verici bir haber. Şimdi <coughs> Kur'an'a baktığımızda iki ölümden bahseder Kur'an. Ancak imanlıların birinci ölüm dışında ölüm tatmadıklarından da bahseder. Çok ilginç. Ve iki ölüme konulanların inkarcılar olduğunu görüyoruz. Şimdi birazdan ayetleri inceleyeceğiz. Ancak şöyle bir slogan geliştirebiliriz. Eğer ölmek istemiyorsanız Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Kur'an'a sarılan asla ölmeyecektir. İnşallah. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye okuyoruz? Hemen kısa kısa hızlıca geçelim. Bakara suresinin yüz elli dördüncü ayeti. Allah uğru, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah uğrunda öldürülenlere onlar ölüdürler demeyin. Onlar Rablerinin katında diridirler. Fakat siz algılamazsınız. Burada ölmeyen bir insandan bahsediyor. Onlar Allah katında diridirler diyor. İlginç. Bunu mutlaka duymuşsunuzdur. Çünkü genelde bunları şehitler için kullanırlar bu cümleleri. Ancak biz Kur'an'da birçok ayetle birlikte bunu okuduğumuzda burada bir tek onlar için değil, tüm doğrular için, yani kendini sadece Allah'a adayanlar, adayanların tamamı için olduğunu görürüz. Şimdi nereye geldik? kırk dördüncü surenin elli birinci ayetinden başlıyoruz inşallah. Dikkatle dinleyin lütfen. Doğrular güvenli bir makamda olacaklardır. Bahçelerin ve pınarların keyfini çıkararak, kadife ve atlas kumaş giyerek birbirlerine yakın şekilde. Onlara harika eşler bahşederiz. Orada tüm meyvelerin tadını çıkarırlar, mükemmel bir esenlik içinde. Burada küçük bir parantez açalım. Daha önceki kanalımdaki diğer videolardan birinde bunu e, anlatmıştım. E, cennet ve cehennem tariflerinin tamamı alegoriktir. Yani bizim bu dünyadaki gördüklerimiz üzerinden cennet ve cehennemin tarifini yapmıştır Rabbimiz. O yüzden <coughs> yani buradaki anlatılan şeyleri e, şey olarak algılamayın. Yani orada işte elbiseler verilecek bize, eşler verilecek. Yok yok değil. İmanlılar kardeştir. Orada cinsellik yok. Orada ne bileyim e, cinsiyet yok. Orada ateş de yok. Orada meyve de yok. Çünkü bunlar bu dünyayla alakalı şeyler. Rabbimiz cenneti burada sevdiğimiz en güzel şeyler üzerinden tarif eder. Cehennemi de burada en çok korktuğumuz, çekindiğimiz şeyler üzerinden tarif eder. Bu parantez biraz büyük oldu ama idare edin. Bazen böyle yapıyorum yani. Özür dilerim. Devam ediyoruz. Konumuz neydi? Doğrular gerçekte ölmezler.
elli beşi okuduk ve şimdi elli altı. Orada ilk ölümün ötesinde ölüm tatmazlar ve o onları cehennem azabından korumuştur. İşte Rablerinden gelen nimet böyledir. İşte büyük zafer böyledir. <coughs> Bu ara biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Dikkate alsınlar diye onu senin dilinde bu şekilde açıklığa kavuşturduk. Öyleyse bekle. Onlar da beklemek zorunda kalacaklar. Burada imanlıların, doğruların ikinci ölümü tatmadığını gördük. İlk ölüm dışında ölüm tatmazlar diyor Rabbimiz. Sonra nereye geldik? kırkıncı surenin on birinci ayetine geldik. Euzubillahimineşşeytanirracim. İsterseniz bir ayet ondan başlayalım, yani onuncu ayetten başlayalım inşallah. Daha net anlaşılsın. İnkar edenlere şöyle denilecek. İnkarcılara şöyle denilecek. Allah'ın size karşı olan nefreti sizin kendinize karşı olan nefretinizden daha büyüktür. Çünkü siz iman etmeye davet edildiniz fakat inkar etmeyi seçtiniz. on birinci ayet. Onlar da diyecekler ki Rabbimiz bizi iki kez ölüme koydun. Anladınız mı? Bizi iki kez ölüme koydun ve bize iki hayat verdin. Artık günahlarımızı itiraf ettik. Herhangi bir çıkış yolu var mı? Devam ediyoruz. on ikinci ayet. Bunun nedeni yalnızca Allah savunulduğunda inkar etmeniz, fakat onun yanında başkaları anıldığında iman etmenizdir. Haliyle de Allah'ın yargılaması sonuçlanmıştır. O yüceler yücesidir, büyüktür. Sürekli olarak size kanıtlarını gösteren ve size gökyüzünden rızıklar indiren O'dur. Sadece tamamen teslim olanlar dikkate almayı başaracaklar. Demek ki neymiş? Allah'ın ayetlerine sadece teslim olanlar dikkate alabilirler. Yani bu Kur'an'ı ancak Rabbine teslim olan insanlar anlar. Bu Kur'an'ı bir ateist mantığıyla, bu Kur'an'ı bir hata arama mantığıyla okursanız, bu Kur'an'ın sizi saptır, saptıracağı çok açıktır. Çünkü Kur'an, Allah bu kitapla dilediğini hidayet eder, dilediğini saptırır. Çok açıktır. Bu bir başka ayettir bu. Neyse. Sonra e, bir başka bölüme geçelim inşallah. Şimdi burada e, bir başka ayet daha okuyacağım size. Üçüncü surenin yüz altmış dokuzuncu ayeti. Allah uğrunda öldürülenlerin ölü olduğunu sanmayın. Onlar Rablerinin katında diri olup rızıklanmaktadırlar. Sonra devam ediyor.
sekizinci surenin yirmi dördüncü ayeti. Ne diyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ey iman edenler! Sizi hayatta tutan şeye davet ettiğinde Allah'a ve elçiye yanıt verin. Sizi hayatta tutan şeye davet edildiğinizde, yani Kur'an'a davet edildiğinizde, Kur'an bizi hayatta tutacak inşallah. Yani Rabbimiz tutacak ama Kur'an onun kelamıdır. Onun bize bu dünyaya uzattığı ipidir. Ona sımsıkı yapışırsak asla kopmamış, kopmayacak olan bir kulpa yapışmışız demektir. Sonra yirmi ikinci surenin elli sekizinci ayeti. Allah uğrunda göç edip sonra öldürülenler veya ölenler var ya, Allah kesinlikle onları güzel bir rızıkla rızıklandıracaktır. Sonra yine bu ayetten sonra otuz altı, yirmi altı, yirmi yedi. Ona cennete gir denildi. O da dedi ki, keşke yeryüzündeki halkım bilseydi Rabbimin beni bağışladığını ve beni onurlu kıldığını. otuz altıncı surenin yirmi altı ve yirmi yedinci ayetleri. Çok açık bir şekilde Kur'an imanlıların ilk ölüm dışında ölüm tatmayacağını söylüyor. Şimdi ilk ölüm ne? İkinci ölüm ne? İlk ölüm şu. Biz e, altmış sekizinci, şey, otuz sekizinci surenin altmış yedinci ayetinden itibaren göksel toplumda bir kavgadan bahseder Kur'an. Bu kavgada Allah'ın tarafında net bir duruş sergilemeyen biz aptallar bugün buradayız. Buraya gelen herkes o suçu işledi zaten. Suç işlemediyse, suçsuzsa burada ne işi var? Burası suç işleyenlerin yeri. Yani o suçu işleyip buraya gelen insanlar buraya oradayken buraya gelmeden önce ölüme konuldular. İlk ölüm o. İkinci ölüm ise burada bizim tadacağımız ölüm. İnşallah biz imanlılar olarak tatmayacağız. Ancak orada ilk ölümü tattık. Ve Kur'an'a göre imanlılar ilk ölüm dışında ölüm tatmazlar. İkinci ölümü tadanlar kimlerdir? İnkarcılardır. Peki bu nasıl oluyor? Kur'an bu konuda çok açık. Onlar kabre girecekler. İmanlılar ise çok güzel bir şekilde selamun aleyküm, çabalarınızdan dolayı girin cennete şeklinde bir karşılamayla bedenlerini çok çok güzel bir şekilde terk edip, yani şu, şu bedenlerini terk edip ahirete göç edecekler. Yani cennete gidecekler. Lütfen anladığınız dilde Kur'an okuyun. Bu çok çok müthiş bir haber. Yani eğer ölmek istemiyorsanız Allah'ın ayetlerine sarılın, Kur'an'a sarılın ve hiçbir şeyi Rabbimize ortak koşmayın. Onun kitabında ne diyorsa odur.
Kur'an'a hiçbir şekilde bir başka insan sözünü ya da şeytanın sözünü ya da kendi fikrinizi dayatmayacaksınız. Teslimiyet bu demek. Allah ne diyorsa o. Ne bir eksik ne bir fazla. Çünkü eksik yaptığında yanlış yaptım dersin, fazla yaptığında da yine bu sefer de eksik yaptım demiş olursun. O yüzden sadece Kur'an diyeceğiz, tüm Kur'an diyeceğiz ve başka hiçbir şey diyeceğiz inşallah. Senlikler.